Beni böyle şey sanıyorlar. Mesela geçen bir tane şey yazmış. Oo demiş, bu da sanki işte Rahibe Teresa yazmış mesela. Hani bu tarz şeyler yazıyorlar benim hakkımda, anladınız mı? Ben mal oluyorum o tepkileri şey yaptığımda. Berk gülme. <laughs> Yani evet. Öyle şeyler yazıyorlar benim hakkımda. Ben de gene küfür duyunca ne yapacağımı şaşırıyorum. Öyle bir saçma bir döngüye giriyor. Neyse çok önemli değil ya. Boş yaptım birazcık. Ya boş yapmadım da cümlenin şeyini tamamlayamadım. Ben boş yapmam. Çünkü dolu bir insandan boş kelimeler çıkması birazcık zor. Hadi bakalım, Anna Deniz Edit geliyor.
Şey, evlilik nasıl bir şeydir?
Ya evlilik bana biraz şey gibi geliyor. Yani böyle iki insanın birbirini kaybetmekten korktuğu için ya da aralarındaki mülk şeyini paylaştırmak için böyle belgeli bir şeye ihtiyacı varmış gibi hissettiklerinden dolayı yaptıkları bir anlaşma. Oha, nasıl bir cümle kurdum, bunu bir yere yazın.
Abi ben ne demişim ya öyle?
Fanlarımdan şey bekliyorum. Anna Deniz 2 nokta. Dıdıdıt dıdıdıt dıdıdıt.
Anna bana arkadaşlarımın yanına vardığımızda telefonu ve teknoloji çünkü biraz komik olabilirsin dedi. Mümkün olduğun kadar dedi konuşmaya çalış. Yani onlarla yani böyle sempatik gözükmeye çalış.
Çok güzel.
Sadece düğün yapıyorlar da parti yapmıyorlar. Sadece erkekler kendi aralarında bekarlık partisi yapıyor. Bekarlığa veda partisi yapıyorlar erkekler. Anna'nın arkadaşlarıyla tanışacağım için çok mutluyum.
Ya bu ne Allah aşkına ya.
Ezik hissediyordum. Bunların içinde bazen böyle yani kendimi ifade ediyorum. Bazen ifade edemiyordum kendimi. Diyor, Anna'nın arkadaşlarıyla arkadaş olmak istiyorum. Komik bir hale dönüşüyordum.
Niye beni arıyorlar ya? Alo.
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 Alo. Hanımefendi, kiminle görüşüyorum?
Ben kimle görüşüyorum?
Şu anda biz İstanbul İl Teşkilatı'nda toplantıdayız.
Kimsiniz? Kimsiniz?
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Şu anda 1000'i aşkın kardeşimiz sizi tebrik ediyor.
Okey, tamam. Okey.
Bu ne?
Teşekkürler.
Çok güzel. Çok güzel. Hiç güzel olmamış. İyi de kötü bir şey dememiş ki.
Gülmüyorum, gülmüyorum.
<laughs> Gülmüyorum dediğimde niye dudaklarımı öyle yapıyorum bilmiyorum ama tam komik değil. <laughs>
Arkadaki kapının orada kimse yok. Arkadaki kapıda <laughs> sökülmüş bir kapı var. Bir kere sinirden kapıyı söktüm yanlışlıkla arkadaşlar.
Yalnız pişti olmuşuz, pek hoşuma gitmedi. Üstünü çıkra.
<laughs> Fakir. <laughs> Aynen fakir. Arkadaşlar evet fakirim. Aynı şeyi giyip duruyorum. Yani adın nedir? Sana nasıl seslenelim?
My name na Ovuvue Vuevue Enyetuenwe Vue Ugbemugbe Osas.
Ne?
Ovuvue Vuevue Enyetuenwe Vue Ugbemugbe Osas.
Ya çok güzel. Ha. İyi hadi kolay gelsin.
Bir gülsene.
Oğlum bu tip ne ya?
Çok güzel edit.
Sizin için en özel, anlamlı sahne.
Aga be! Fosiller ağlasın hemen. Bol bol su için. Bol bol su için. <laughs> Ya iğrenç. Selamünaleyküm, garibanın yüzü güler mi? Anla. Ay öyle deme. Gülür ya garibanın yüzü. <laughs> Gülmesin gülmesin, vazgeçtim. Geri alıyorum sözümü.
Alnıma da tik koysaydım.
Alnıma niye tik koyayım ya, anlamadım ki. Cemal sen ne diyorsun Cemal?
Herkese merhaba.
Bir tane Twitter sözümü okumuş da bana bu sözden ne anladığınızı anlatmanızı istiyorum Çiğhet. Twitter'a yazdım. Çok merak ediyorum cidden yazdığım şeylerden ne anlıyorsunuz? Ne demiş ünlü filozof Anna Deniz? Popüler kültürde saklı iki duygu var. Kıskançlık ve yüzeysel tatmin. Gerçi ikisi de aynı şey. Bundan ne anlıyorsunuz? Ay şimdi izleyince ben de anlamadım. Berk İptepe. Ya da Berk Trip Tepe. Berk Rip Tepe. Berk İp... Neyse ya, ne fark eder. <laughs> Demiş ki benim için gülsene. Salak!
Salak!
Ercüment abi! Ne var lan, ne bağırıyorsun oğlum? Geliyor geliyor seninki dermişim.
İnersem dövermişim. Oğlum bak adam gibi konuş, yemin ediyorum öldürürüm bak seni.
Allah'ım yaptığı şeye bak. Vales diyorum ki yayından önce zaten diyorum saçma sapan meçleme peşindeler diyorum. Yani senin şaka yaptığını, sen bir sus chat'e anlatıyorum Vales.
Hı hı.
Senin şaka yaptığını anlamayacaklar diyorum, tamam mı? Hani senin şaka yaptığını anlamayacaklar.
Hı hı.
Adamlar bundan şey yapacaklar. Tekrardan saçma sapan videolar çıkacak ortaya diyorum. Yani bunların mizah şeyi biraz farklı diyorum. Yo söz veremem diyor bana.
Benim de farklı.
Ay üf Vales ya. Allah aşkına yapma şunu ya.
Tamam tamam, şaka yaptım.
<laughs> Aynen Vales. Öğrenmiş olduk gerçek yüzünü bu arada.
Neymiş gerçek yüzün?
Şaka şaka.
Benim ay kızım sultanım.
Ya çok güzel.
Size selamlar tekrardan. Yayına başlıyoruz.
Uyan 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 uyan.
Abonelerim geldi.
Vuruldum sana düşümde, hem baharım hem kışımda. Bir sevda şu kel başımda.
Dizin sağ baştan say.
Ev var, kırmızı motorum var.
Kabul ediyorum.
arabam Var. Arsuz'da bir tane villa alacağım. Onu da üstüne yapacağım.
Kabul ediyorum.
Haydi bakalım.
Onu da üstüme yapacağım.
Bu güzelliğe her şey feda olsun.
Kabul ediyorum.
2 hours later.
Düğüne mi geldik? Aynen, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Allah'ın izni, peygamberin kavriyle bugün evliliğimiz var. Yok düğünümüz falan.
Yalanım yok, dolanım yok. Allah'ın izniyle burcum yengeç.
Kalp kalp kalp.
Aylık geliri? Aylık gelir 5000 elhamdülillah. Vaat edersin abi Anna'ya.
Aga be.
Anna Hanım benimle evlenir misin canım? Anna Hanım benimle evlenir misin canım?
Abi. Selamlar.
Bağırma lan milletin içinde!
Uyan uyan uyan.
Ve Sempri, Sempri, Pri, Pri diye biri abone olmuş. Sempri, Pri, Pri aramıza hoş geldin. <laughs> Nasıl gidiyor her şey? Çocuk müziği değiliz. Çiğ yaşınızı alalım hemen. Chat hemen yaşınızı alalım. 5, 5, 4, 12, 14.
Bir yanar bir coşar bu gönül, avucumda aşk. Sen bahçenin en güzel goncası, gel yanıma yat. Kaçırır gözlerini kalbine çağırır, bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaştırıyor hep. Gülüşün, bakışın, oynayışın. Benimki geliyor, o da biliyor. Kalbimi yerden yere vuruyor. Ah bir gülüyor, of bir bakıyor.
Aklımı başımdan hemen alıyor.
Darbeler vurur ruhuma, seni düşünüp her içtimde.
Maddeler susarım sana, konuşamam açım susarım sana.
Ne habersiniz?
Nasılsınız? Canlı yayın yapma artık, kimseyi duymuyorum. Nasıl yani? Ha, çok mu bağırdım? Alfa Anna. Oh, çok teşekkür ediyorum canım abonelerim.
Oturup burada kız çocuğu gibi ağlayacak halimiz yok. Alfa erkeğim ben.
Filli Boya bugün de sponsorluk yenilemiş, hayırlı olsun. Evet, bugün bayağı ödedi bana. Bugün Filli Boya'yla şey günümüz. Ay. Konuşamadım.
Evet, konuşamadım.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok.
Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Fiyakalı arabamız var, havamız çok.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle.
Niye? Harbiden ezan okunuyor. Ben duymadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben duyarsam ben müziği mutlaka kısıyorum. Kulaklıktayım, duymadım. Yok yok. Yani bilmeden yaptığımız bir şey... Neyse durun, yok. Bilmeden yaptığımız bir şeyin günahı olmaz arkadaşlar. Yani yanlışlıkla yapıyoruz sonuçta. Duymadım yani, ne yapabilirim? Ve bu arada gerçekten yayıncılık hayatımın en güzel, bak en güzel 10 dakikalarından birini yaşattın bana. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten izlediğim çok, çok güzel bir editti. Bir ara duygulandım yani. Edit linki de bu.